Lia, kafandaki şey ne kadar da güzel olmuş.
Nereden gördün ya? Ne var kafamda?
Kafandaki şeyi nasıl görmeyeyim Lia, takmışsın kafana, gözüküyor ya. Ne dediğini sanıyor bu?
Lia, onu nereden buldun?
Ben de istiyorum.
Ben de istiyorum.
Aa, hayır veremem ya, veremem.
Ben de, ben de, ben de.
Hey bir saniye, ondan daha güzel şeyler var elimde.
Neden veremezsin?
Bakın şimdi koyuyorum, bekleyin.
Ne? Üzen neden uçuyorsun?
Bekle bekle, hop tada.
Aa bu ne ya?
<laughs>
Bu da neydi?
O neydi?
Gördünüz mü? Bu bir orman creeper'ıydı. Orman creeper'ı, kafasında yosunlar var. <laughs>
Aha!
Oha, nereden buldun bunu?
Lia nasıldı?
Bayağı çirkinmiş.
Çok güzeldi de nereden buldunuz? Ben de istiyorum.
Al bakalım o zaman sana bir tane jungle creeper'ı. Dur şimdi bul, senin için de bir şeyim var.
Neymiş o, at bakalım.
Al bakalım sana kaktüs.
Aa, patlayacak.
<laughs> Aa.
Tofi. Tofi kaç kaç kaç.
Ne yapıyorsunuz sürekli Creeper?
Bu neymiş ya, bu yeniyor mu?
Bu bir kaktüs. Kaktüs, gelin gelin, küçük kaktüsler var. Bunların hepsi benden size hediye.
Ya Ali almasana.
Ya. Ya bana hediye ede ede kaktüs mü hediye ettin? Yazıklar olsun.
Hayır, sana kaktüs hediye etmedim. Sana daha güzel bir hediyem var ama bu Tofi'ye hediyem olsun. Bambu Creeper.
Bu ne be?
<laughs>
Bu nasıl Creeper? Patlamıyor bile.
Ne kadar çirkin ya.
Ha ha ha, bul bul kırsana şunu.
Upuzun bir şey bu.
Patlasana oğlum.
Ha, bul senin kolun kadar neredeyse.
Niye patlamıyor bu ya?
Hey bir dakika. Sanırım videoya like atmayı unuttun.
Ne? Bunu nasıl unutursun?
Ayrıca severek izlediğim bu kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin.
Hem de tamamen ücretsiz.
Video hakkında düşüncelerini yorumlara yazmayı da unutma.
Dostum, bu video harika olmuş.
Unutmayın ki sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Gerçekten de öyle ya.
Hop bir dakika, sakin olun. Aa, harbiden bu niye patlamıyor ya? Bambu çıktı.
Belki patlamak istemiyordur.
Bambu isteyen var mı?
Adamı zorla patlattınız ya. Belki patlamak istemiyor.
Lia.
Vallahi bir koydum patladı.
Hayır hayır, Creeper'lar patlaması gerekiyor.
<laughs>
Patlamayan Creeper olur mu? Siz hayatınızda kaç tane patlamayan Creeper gördünüz akıllılar?
Ben gördüm.
Az önce.
Az önce gördük.
Ya tamam, az önce olmuş olabilir ama bence bu seferki patlayacak. Bakın.
Bu ne?
Oo! Oo!
Oo.
Oo!
Tofi havaya uçtu.
Tofi iyi misin?
Moni bam gibi oldu.
Bu yaptığınız hiç hoş değildi.
Bir dakika bir dakika, herkes game moda geçsin.
Ben bir şey yapmadım.
Game moda geçin, şunun tipine böyle bir bakalım ya, nasıl bir şeye benziyor. Oha, ne kadar havalı, kafasında bir tane kaktüs var.
Kum taşı Creeper.
Kum taşı Creeper, kum taşı Creeper, nasılsın?
Bu nasıl dökülmüyor ya?
Bakayım bir nasılmış.
İyiyim iyiyim, sen nasılsın? Aa!
Ha ha ha.
Aa, bir dakika, kendinizi patlatmayın ya. Bu Creeper niye sürekli bizi patlatıyor? Bekleyin, şimdi daha güzel bir şey var. Hazır mısınız? Bakın, kömür Creeper.
Kömür mü?
Kapkara.
Oha, acaba patlarsa içinden kömür çıkar mı?
Oha, kapkara bir Creeper. O duman yaptı her yere.
Oo.
<laughs>
<laughs> Öf, çok kötüydü, çok kötüydü. Bir daha sakın hiçbir yeri duman yapmasın ya. Bayağı bir sevdim gibi ama sevmedim gibi de. Bir dakika, şimdi sırada şöyle ileriye gidelim ve bir sürü buraya bakır Creeper'ı koydum, bakın. <laughs>
Bakır mı? Hiç sevmem.
Hiçbir şeye yaramayan Creeper'lar ne haber?
Bakır Creeper'a bakın. Aa, ne kadar güzel bir kafiye oldu ya. Bakır Creeper'a bakın. Gördün mü Lia? <laughs>
Ya patlatmasanız adamları. Oturursunlar bizde.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop. Oha, baksanıza.
Aa, bunlar ne böyle?
Ya şunları görüyor musun?
Çok güzel ya, çok güzel. Çok güzel, rengarenk.
Aşırı iyi, aşırı iyi, çok iyiler.
Ya Moni, böyle pembeli, morlu, şekerli bir creeper yok mu?
Dur hemen senin için bakıyorum. Aa bir dakika, pembeli, aa bu mavi. Bir dakika, senin için çok güzel bir creeper'ım var Lia. Bunu beğenirsin umarım.
Ya kendine çıkarttı Tofi.
Bu ha.
Aa bak pembe duman çıkıyor, gördünüz mü?
Mavi bu.
Pembe mi mavi çıkıyor, mavi.
Pardon pardon, karıştırdım karıştırdım ya. Mavi diyecektim ben de. Alın o zaman bir tane de elmas creeper koyayım buraya.
Oha!
Aa, bu ne ya? Hiçbir işe yaramıyor bunlar.
Bunlar niye patlamıyor ya?
Ya patlıyor ya, görmüyor musun? Bul kafanın üstünde patlıyor. Dumanlar çıkıyor ya.
Havai fişek gibi.
Ben bir şey deneyeceğim. Bir şey buldum. Bakın bakın, çabuk gelin.
O ne Lia, elindeki ne?
Bu kardan adam.
Aa!
Oh ne kadar tatlı, ne kadar tatlı bir yüzü var bunun.
Aynı ben.
Gördüğüm en güzel creeper.
Oha bu boynuzu bizona benziyor Lia. <laughs> Bizona benziyor.
Biz onlardan hoşlandık.
Hoşlandık hoşlandık.
Hoşlandık.
Aa bir dakika, dondu mu ya bu, bir garip duruyor. Hey hey ne yapıyorsun?
Ne kadar tipsiz bir şey bu ya.
Ne haber çirkin şey?
Bir dakika, bir dakika.
Aa oha bir dakika bir dakika, bu kendisi vuruyor.
Onu patlatacağım.
Kafa atıyor boynuzlarıyla.
Hani? Hani bana da atsın. Hani bana da at.
Bakayım bir. Aa!
Bir saniye bir saniye bir saniye, dikkatli olun dikkatli olun. Hey Creeper, kimseyi vuramazsın tamam mı? Burası bizim bölgemiz, kimseyi vurmana izin vermem senin. Ben buna ne yapacağımı biliyorum. Bir tane balta alayım.
Adam ol, adam ol, adam ol.
<laughs> Tofi aşağı düşerek nasıl
Aa!
Oha.
ölebilirsin ha? Tamam hallettim hallettim hallettim, sakin olun.
O zaman sıra bende bir şey koyma.
Benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Topraktan en güzel güvenli kaleyi yapan kazansın, tamam mı? 15 saniyeniz var, hadi yapın.
Ya nasıl yapacağız onu?
Nasıl ya?
Hadi Lia, Lia hemen yapman lazım. Bak yapıyor Bul, gördünüz mü? Bul gibi yapmanız gerekiyor.
Tamam bakın ben yaptım. Bana bakın çabuk.
Oha Lia ne yapıyorsun ya? Dur dur aşağı in, o kadar da demedim ya.
Ya işte bu benim kulem.
Ya tamam senin kulen de aşağı in ya. Oha tamam tamam, süreniz bitti bitti.
En güzeli benimkisi oldu.
Tamam Bul, İlk önce Lia'nın kulesini deneyeceğim. Onu nasıl deneyebilirim? Şöyle bir düşüneyim düşüneyim düşüneyim. Bunu denedim bunu denedim bunu denedim. Emerald Creeper'la senin yerini deneyeceğim Lia, al bakalım.
Niye patlatıyorsun ya?
Patlamıyor ki ya. Game mode'da olduğu için patlamıyor ama çok güzel bir tipi varmış bunun da. Baksanıza çocuklar Emerald Creeper'a.
Oh, aa, yere yapıştı.
Nerede, nerede?
Tamam tamam, herkes game mode'dan çıksın şimdi, kulesinin oraya gitsin, tamam mı? Kulenizin oraya gidin, game mode'dan çıkın ve benim güçlü creeper'larıma karşı hayatta kalmaya çalışın. Bul, ilk önce sana koydum bir tane, bir tane de buraya koydum. Hadi bakalım. Aa Bul'a bak.
Aşağı attı, çok mantıklı.
Al o zaman Bul, al bakalım. Bunları nasıl atacaksın? Patla bakalım. <laughs> Ya Bul ya, bence olabilirdi ya.
İşte bir şey olmadı.
Baksana şunların tipine, ne kadar da güzeller.
Ya nasıl patlamıyor oğlum bu kas yığıntısı senin, nasıl patlamadın?
Nasıl patlatmadın ha? Al bakalım al bakalım, düş bakalım aşağıya, aşağıya düş.
Vuruyorum aşağıya düşüyor. Aa,
Hop, göreceksin orada bir sürü creeper'ı. <laughs> Ya of ya, Bul kaçmayı başardı.
yine bir şey olmadı ki.
O zaman Lia sıra sende. Bu sefer sana Emerald Creeper değil Gold Creeper gönderiyorum, tamam mı? Al bakalım.
Ya gönderme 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 gönderme.
Hayır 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 hayır. Alacaksın alacaksın bunların hepsini.
<laughs>
Hepsini aşağı attım işte.
Oha, Lia kazandı.
Kazandım, kazandım, kazandım.
Kulemi ele geçirdi.
Lia tamam, oradan aşağı in. Şimdi Tofi'nin kalesini deneme vakti ama bu sefer senin için ne deneyeceğim biliyor musun? Badlands Creeper. Al bakalım. Oha, Şişko Creeper. <laughs> Baksanıza şu şişko Creeper'lara.
Aa ya Moni.
Şişko Creeper'lara bakın. Çabuk Lia aşağıya gel, şu Creeper'lara bak.
Oğlum bunlar ne kadar tatlı. Merhaba Creeper'lar, arkadaş olalım mı?
<laughs> Tiplere bakın. Hey, game mode'dan çıksanıza ya, patlasınlar. Niye hile yapıyorsunuz?
Ah, ah!
Aa.
Oo, Tofi'nin evi gidiyor. Tofi'nin evi gidiyor. Bir dakika, ben şimdi burayı daha çok Creeper'la doldurmaz mıyım? Ha, şişko Creeper'lar saldırın buraya, saldırın. Aa, mantar Creeper koydu bu.
Oha çok tatlı. Mantar gus.
Mantar Creeper mı? Bir dakika. Aa, bu ne kadar güzel bir Creeper. Baksana Lia.
Ay çok tatlı. Bunun adı mantar gus olsun.
Oha, benim bayağı bir hoşuma gitti. Aşırı güzel bir Creeper'mış, tamam. Onun yerine bunu koyuyorum. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Herkes bunu izlesin. Çabuk şu şişko Creeper'dan uzak durun.
Ya kendi geliyor ya, kendi geliyor. Dövün şunu, dövün dövün dövün.
Aa, Lia şunun tipine bak.
Şişko patates.
Aa, bu şeye benziyor. Evin duvarına, beton gibi.
Mezar taşı Creeper'ı bu. Mezar taşı bak.
Ne bakıyorsunuz ve ne bakıyorsunuz?
Aa çok çirkinsin.
Hop, mezar taşı Creeper'lar çok iyidir.
Aa, her yer mezar taşı oldu, öleceğim.
Tamamdır, sıradaki Creeper'ımız Savannah Creeper. Alın bakalım size. Oha, kafası dönüyor.
Ne?
Oha.
Bu da ne?
Lia görüyor musun şunu? Rubik küpü gibi dönüyor. <laughs>
Yapboz gibi Tofi, baksana kafası manyak gibi dönüyor.
Yüzüme bak ulan, yüzüme bak.
Oo, bayağı iyiymiş tipi bu arada. Hey hey hey, yapboz Creeper, git buradan, seni istemiyorum. Git buradan, git buradan, git buradan.
Kılıcımı çekme zamanı geldi.
Ya sen Creeper'ı kılıçla mı? Oha tek attı.
Oho, bul senin kasların da vardı.
Oo.
Niye kılıç çektin? Bak bakayım bana, bakayım bir kılıcına.
Kılıcım Netherite kılıç, en güçlüsünden.
Ya ben bir şey sorabilir miyim?
Nereden buldun onu ya?
Bir şey soracağım ya. Bu ayıp olmazsa sen neden donla geziyorsun?
<laughs> Slim mayo akıllım, ne donu?
Pantolonumu Roblox'ta unuttum ondan dolayı.
Oo.
Ya yalan atıyor, pantolonu falan da yok Roblox, orada da donla geziyor. <laughs>
Orada da mı öyleydi?
Hayır ya, donla falan gezmiyorum.
Aa, doğru doğru doğru, kot pantolonu vardı.
Tofi var ya, bul var ya, kot pantolonu geziyor hem de yazın sıcağında.
<laughs> Deli misin sen?
Alın o zaman mantar Creeper, al bunları
Oha!
Aa.
ye bul.
Tavukla iyi gider aslında, şunları bir keseyim de yiyeyim.
<laughs> Baksanıza ya, adamın aklı fikri yemekte, spor yemeklerinde bul.
<laughs>
Bence de doğru olanı yapıyorsun. Çünkü spor önemlidir ama fazla abartmamak gerekiyor.
Moni sana bir şey diyeceğim. Çabuk gel, çabuk gel, çok gizli.
Ne, bana bir şey mi diyecekmişsin?
Ne oldu Lia?
Moni ya sen gelmesene, git domates.
Of ya, ben de dinleyeceğim.
<laughs> Söyle söyle Lia, bir şey olmaz.
Bu Tofi var ya, spora yazılmış, gizli gizli spora gidiyor.
Oo, yoksa bu senin spor salonuna mı geliyor Tofi?
Evet ya, beraber yapıyoruz, size söylememem için bana para verdi.
O
İyi de ben spor yapamam, ben spor yapamam, ben spor yapamam.
Ulan eşek, niye söylüyorsun?
Beni çağırmasanız da... Bir dakika, çağırsalar da gitmezdim Lia, ben spor yapamam.
niye yapamazmışsın? Ben gideceğim, göbeklerimi eriteceğim.
Çünkü Çünkü ben çok üşengecim. Hayatta spora falan gitmem. Ama size çok güzel bir şey gösterebilirim. Swap Creeper. <laughs> Ha,
Ne?
Aa!
Aa!
Lia havaya uçtu.
Lia bam gibi oldu.
Patladım.
<laughs> Lia bam güm oldu harbiden. Bir dakika ya Lia, çabuk yanıma gel. Bu Creeper galiba iskelete benziyor. Baksana tipine.
Iy.
Ya gelemiyorum.
Ya bir dakika, durun durun. Oha, bayağı havalı bir tipi var. Böyle yüzünde maske var gibi. Aa, Lia yine patladı.
Patlamadım. Son anda geçtim bu yaratıcılık moduna.
<laughs> Bence de iyi fikirdi Lia. Aa, ama ben bu Creeper'a var ya bayıldım ya. Bayağı havalı. Aa, birisi havaya
Oha!
Aa!
uçtu. Tofi havalara uçtu.
Tofi'ye bak sen. Gizli gizli zümrüt saklıyor.
Vay be, vay be.
Of ya.
O zaman Dripstone Creeper'a bakalım. Hadi bakalım. Aa, bu ne ya?
O ne? Bu şey. Hani mağaralarda falan oluyor ya, diken gibi üstüne düşüyoruz. Oo.
Evet ya, bayağı iyiymiş bunun tipi. Baksanıza boynuzu var, midilli gibi. Hey Creeper, sen bir midilli olacakmışsın ama son anda Creeper olmuşsun. <laughs>
O niye sürekli patlıyor ya?
Ne kadar çirkin.
Deli mi bu?
Ya bul öyle demesene ya. Altı üstü bir tane derin kaynak taşı Creeper'ıydı. Neyse tamam. Sırada örümcek Creeper var. Oo, bunun tipini çok merak ettim. Aa, pardon, mağara Creeper'mış. Yanlış okumuşum. <laughs>
Aa!
Şu tipe bak ya.
Aa, gözlere bakın.
Ya bunlar niye patlamadan 5 dakika duramıyor?
Oo.
Bir şey konuşacağım. Dur bir dakika, patlama.
Harbi ya, bir durun ya, bir durun ya, bir bakalım ya suratınıza. Hop bakalım. Hey hey Creeper Creeper.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim. Bir dur dur.
Ya yine patladı ya.
Dayanamıyorlar, dayanamıyorlar.
Lia çünkü game modda değilsin.
Seni görünce patlıyorlar Tofi bence.
Kıskançlıktan.
Aa, tamam bak Tofi gitti.
<laughs>
Aa, yine patlıyor ya. Aa, bu sefer de Bul gitti Lia. Bizi görünce patlamıyorlar bak.
Heh, tamam, merhaba Creeper. Ne kadar çirkin olduğunu söylemek istemiştim.
Aa, hayır ya, git buradan.
Oo.
<laughs>
Ya of ya, Tofi yüzünden Creeper'ların patlayıp patlayıp duruyor ya. Bir dakika, o zaman ben yeni bir Creeper koyuyorum buraya. Kimse patlatmasın bunu. Bakalım ya.
Evet, patlatmayın oğlum. Dikkatli olsanıza.
Tamam, sıradaki Creeper'ı koyuyorum. Oo, bu ne ya, bul ya, patlatma şunu.
Oo. Oha!
Ya benim
Aa, aa,
Oha!
cazibemi görünce patlıyor.
aa, aa, kör oldum, kör oldum, kör oldum.
Ne yapabilirim ki?
O neydi?
Nasıl?
Kör oldum. Aa, anlık kördü Lia, sakin ol, sakin ol. Anlık kördü, hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sıkıntı yok, hallettik tamam.
Oha, onun gücü neydi öyle? Ben hayatımda hiç böyle bir şey yaşamamıştım.
Dur Lia, sırada böyle bir Creeper'ımız var. İsmi Sürpriz Creeper. Tamam, bunu koyalım bakalım.
Sürpriz yumurta, sürpriz yumurta.
Aa, bu ne ya? Baksana tipine. <laughs>
Bayağı çirkin.
Ya oğlum bir dakika, patlatmayın da tipine bakalım ya.
Kimse patlatmıyor ki. Kendi kendine patlıyorlar.
Ya Lia sen iste, ben buraya Creeper koyarım. Baksana tipi nasıl?
Bunun suratı yok.
Ya suratı mı yok? Suratı var ya, görmüyor musun?
Tipsiz, tipsiz, tipsiz.
Odun kafa bu.
Hey yapraklı mantarlı odun kafa ve yosunlu Creeper, ne kadar çirkinsin sen. Seni buraya hapsetmeye karar kıldım ben. Hop şöyle kapatalım burayı.
Ulan gel teke tek lan, teke tek.
Aa çıkıyor çıkıyor.
Aa!
Aa ya bir şey söyleyeceğim ya Lia ya, ben bu Creeper'ı hiç sevmedim, tipi çok kötü.
Bir şey değil mi, neye benziyor biliyor musun? Hani küçükken çim adam yapardık ve saksıya koyardık ya, aynı ona benziyordu kafası.
Doğru söyledin Lia, iyi söyledin. O zaman ben sana bir tane ne ya bu?
Ben de sana bir tane zümrüt vereyim. <laughs>
Teşekkür ederim Lia da lafımı kestin ya. Ben sana bir tane kumsal <laughs> Creeper'ı koyayım o zaman.
Aa, çok çirkin. Bu çok çirkin.
Yo aslında tatlı ya. Bebeğe benziyor. Chucky'ye benziyor. Tipine baksana.
Ne istiyorsun benden?
Ya çünkü game mode'da değilsin akıllım. Hop seni denize gönderelim. He, ailenin olduğu yere. Hadi kumsala kumsala. Aa!
Bence Tofi onun üstüne kusmuştu. Ondan yeşil yeşildi.
Ben yeşil kusmam.
Oo, doğru söylüyorsun. Tamam o zaman Lia, sırada Kar Creeper'ı var. Hazır mısın?
Onu ben koydum zaten.
Tamam o zaman bir tane daha koyayım ben. Ben koymak istiyorum belki de Yeti Creeper.
Ya bu çok tatlı. Bu benim olsun mu? Lütfen benim olsun.
Lia sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya bir dakika bir dakika, benim kulaklıklarımı çalmış.
<laughs> Ne alaka ya Bul ya? Senin bir kulaklığın mı var?
<laughs>
İyi de size bir şey söyleyeyim mi? Bu Yeti Creeper bence var ya kimseyi patlatmak istemiyor. Kendi başına takılsın burada, ellemeyelim.
Peki mesela buraya bir tane örümcek koysak onlar vs atar mı acaba?
Ya Lia ne VS'si ya? Örümcekler VS mi atar? Aa, bir dakika doğru söylüyorsun. İki tane farklı Creeper koyarsak kapışır mı diyorsun?
Onu diyorum, birbirleriyle belki birbirini patlatırlar.
O zaman gel bakalım şuraya hemen koyalım. Kum Creeper'ı ve iki tane de kumsal Creeper'ı.
Ah, ah, ah.
Ay, hayır ya Tofi sen niye girdin?
Evet Tofi ya, dur bakalım bir daha kapışsınlar. Hadi bakalım ikisi birbiriyle kapışacak mı? Hey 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 hey, kumsal Creeper'ları niye birbirinize savaşmıyorsunuz? O zaman diğer Creeper'lardan koyayım. Maden Creeper'ları, Redstone Creeper alın.
Bunlar ne biçim creeper, çok barışçıllar.
Of Lia.
Bir şey deneyeceğim, bir dakika bir dakika. Önce şunu koyayım, belki buna patlarlar. O, buna da mı patlamıyorlar?
Aa bir dakika, aklıma çok güzel bir şey geldi. İzleyin şimdi, buraya bir tane kedi koyunca hepsi nasıl kaçacak bak Lia.
Aha doğru, Creeper'lar kediden korkuyordu.
<laughs> Ne kadar saçma ya.
Korkaklar.
Ne kadar saçma ya. Koskocaman Creeper'sın. Kediden nasıl korkabilirsin ki?
Ben dayanamayacağım, bir tane örümcek koyacağım. Belki patlatırlar.
Ya Lia örümceğe de hiçbir şey yapamazlar akıllım. Bekle şimdi ben böyle Nether Quartz'ı ve Nether Gold'u koyuyorum. Aa bunlar ne kadar güzel Creeper'larmış ya.
Size asıl önemli şeyi çağırayım mı?
Neymiş?
Bunlara bir Iron Golem yakışır.
Ya Iron Golem'i ne yapacağız ya?
Oo doğru doğru.
Iron Golem bunları hiçbir şey yapmıyor ki. Bunlar çünkü dokunmayana dokunmuyorlar.
Aha Iron Golem'le Bull vs atsın.
Iron Golem'le bul mu?
Hayır ya, öyle bir şey yapmam. Hayır hayır, imkanı yok.
Niye, korktun mu?
Baksanıza burunları birbirine benziyor Tofi bak.
<laughs> Hadi bul, hadi bul, atla atla dövüş onunla.
Oo. <laughs>
Hadi hadi yapabilirsin.
Hayır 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 çocuklar, olmaz, çok güçlü o.
Bul, bul, bul.
Hadi hadi bul bul bul, hadi hadi.
Ya emin misiniz, kolum bacağım sakatlanmasın sonra.
Ya hadi hadi.
Gel lan buraya.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Bence o senin baban. Baban olabilir o senin.
Aa, köylüye de vurdu yanlışlıkla.
<laughs>
Hadi bul, hadi bul. Oh be, tebrik ediyorum seni.
Oo, helal sana.
Alkış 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 alkış, çabuk alkış istiyorum.
Tebrik ediyorum bul, tebrik ediyorum.
Helal olsun, helal olsun.
Teşekkürler.
Bul, senin için çok güzel bir fikrim var.
Helal.
Bak gel buraya, gel seninle çok güzel bir şey yapacağız şimdi. Şunun içine gir.
Nereye girsin be? Toprağın içine mi girsin?
Tamam kal orada, kal orada, çok güzel bir şey yapacağım, tamam mı? Şimdi bir dakika. Sen bir netherite set giy. Şimdi sana bir sürü creeper koyacağım. Onlarla vs atarsan sana sürprizim var.
Tamam bekle, yiyorum.
<laughs> Ne kadar komik duruyor Şuna bakın.
<laughs> Evet evet, seti giyince daha da güzel oldu.
<laughs>
Evet giydim, bekliyorum Creeper'ları, yolla.
Tamamdır, şimdi bekle. Ne koyalım ne koyalım sana. Şöyle değişik bir sürü Creeper'dan koyacağım. Bütün Creeper'lardan koyacağım sana bul.
Gönder gelsin.
Tamam, şimdi şöyle dışarıya koydum. Gel bakalım, çık oradan, hadi dövüş bunlarla. Hadi hepsiyle dövüş.
Koş koş koş.
Çıktım, gelin buraya.
Hadi hadi hadi, yapabilirsin bu, sana güveniyorum.
Al sana, al sana, al sana.
Saldır saldır.
Oo!
Oo, ne yapıyorsun bu? <laughs>
Hepsini
Oo!
Bana hiçbir şey olmaz.
patlattı.
Hadi hadi, devam et devam et devam et.
Bu adam gerçekten çok güçlü.
Hadi hadi hadi, saldır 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 bul, saldır.
Saldırıyorum. Gel buraya mantar, akşam yemeğim olacaksın.
<laughs> Öyle mi denir ya o mantarcı, akıllım.
<laughs> Şu bambuya bakın Tofi Tofi. Bu sana bir yerden tanıdık geldi mi? Ne kadar ince bak.
Evet, çok inceymiş.
Alın o zaman size bir sürü bambu creeper'ı Lia. Etrafında artık bambu creeper'ından başka hiçbir şey göremeyeceksin.
Bir dakika Moni, bir dakika.
Ne oldu bul ya?
Ödülüm nerede?
Ödülün bir dakika, ödülünü sana veriyorum. Çok güzel bir şey vereceğim şimdi sana. Al bakalım, ödülün bu. Bak.
Beni kandıramazsın.
Hayır hayır, kandırmıyorum. Bak şimdi patlatacağım ve sana çok güzel bir ödül gelecek. Pat.
Bu ne?
Hiçbir şey gelmedi.
Bu geldi, bu geldi. <laughs>
<laughs> Panda panda creeper.
Aa, bu Pandi değil mi ya?
<laughs> Bul tanıdık mı geldi sana yoksa?
Evet evet, eski dostumdur.
<laughs> Pandi. Aa, pandi taklatarak yaktım yanlışlıkla.
Aa, ne yaptın?
Pandi yuvarlandı.
Söndürün onu. Su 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 kovası, su kovası.
Ah, pandi, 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 pandi. Bambu vereceğim ona.
Tamam tamam tamam, ben de verecektim ya Lia. <laughs> Takla atıyor. Al bakalım pandi, ye şunu.
Ya bu pandalar, aa, ne kadar tatlı diyecektim.
Aa, aa.
Biri patladı. <laughs>
Hop, al bakalım pandicim. Ye bakalım bol bol, ye bunu, afiyet olsun.
Ben bunu eve götürebilir miyim?
Çocuklar çok fazla vermeyin. Pandi de creeperlar gibi patlamasın.
Yok ya, bir şey olmaz ya. Lia, bence pandiyi burada bırakalım ve gidelim. Burada kendi başına yaşasın.
Ya eve götüreyim lütfen. Benim pandam olsun.
İyi tamam, hadi eve götürelim, eve götürelim.
Elveda eski dostum.
Oley oley.
Hey bir dakika Pandi, şu yemeğini ye de seni eve götüreceğiz hadi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca etrafta çıkan videoları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın.
Abone olan herkese bambu.
Sizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.